Hocam erken yani bebeklikte televizyon seyreden çocuklarda sırf televizyon bakıyor diye otizm olur mu? Şimdi tabii bu çok tartışılan bir konu, hep anlatıyoruz. Tekrar şöyle bir özet geçelim. Hiçbir çocuk sadece televizyon izlediği için otizm oluşmaz. Otizm nörolojik bir problem. Anne karnında bebeğin beyin gelişimi farklı bir gelişime uğruyor. Anne karnında henüz anlayamıyoruz. Dünyaya geliyor. 3 yaşa kadar belirtiler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İyi bir gözlem yapan, bu işi iyi bilen bir uzman çocuğu gözlemliyor ve bunun sonucunda otizmle ilgili hareketleri birçok belirtiye bir arada bakarak otizmle ilgili tanı veriliyor çocuğa. Yani idrarda kanda çıkan bir şey değil. Dolayısıyla bu nörolojik farklılıktan dolayı çocuk otistik hareketlerde bulunuyor. Farklı davranışlar yapıyor. İşte adına tepki vermiyor, parmak ucunda yürüyor, etrafında dönüyor. Yani bir çocuk televizyon izliyor diye etrafında dönmez. Bir çocuk televizyon izliyor diye adına bakmıyor olmaz. Bir çocuk televizyon izliyor diye işte konuşmuyor olmaz. Hani televizyon çok izlemek tabii ki iyi bir şey değil. Onun altını çizelim. 0-2 yaşta mümkünse hiç verilmesin diyoruz. 2 yaştan sonra çok kısa. Hani 3-4-5 yaşlarından sonra hani izlediği şeyi anlıyorsa ailesiyle, anne bak işte çizgi filmde çok komik bir şey oldu gibi böyle bir seviye sohbetteyse değil mi? Hani anlam. Öbür türlü çizgi film neye yol açıyor? Otizm çocukta ekolaliği tetikliyor. Daha kötüye yol açıyor vesaire. Yani otizm yapması hiçbir şekilde televizyon izlemek iyi bir şey değil. Ama şunu da ekleyelim. Genelde şöyle oluyor. Zaten çocuk durmuyor, aile baş edemiyor, ancak ekranla bir nefes alabiliyor. Hani artık ekranla baş ediyor, hani ekrana daha meyilli oluyor. Normal gelişimde çocuk kapatır ekranı, sıkılır, size gelir anne oyun oynayalım der. Ama otizmde böyle bir talep olmadığı için çocuk saatlerce ekranın başında kalıyor. Aile de zannediyor ki ekran açtım diye oldu. Halbuki ekranı bu kadar açmak zorunda kalması bile aslında otizmin bir etkisi.